Aslan Akbey'i kim öldürdü?
Araştırıyoruz efendim.
Netice?
Üstlenen örgütler var. Ama henüz bizleri tatmin eden bir neticeye ulaşamadık efendim.
Kamuyu aydınlat demedim. Beni aydınlat.
Efendim, Aslan Bey'i siz de tanıyorsunuz. Hiçbir şeyini birimimizle paylaşmadığı için zaman zaman ters düştüğümüze de vakıfsınız. Kendini kurumunun ve kurumların üstünde gören bir kişiyi kimin öldürdüğünü bu kadar kısa sürede nasıl öğrenebilir?
İstihbarat hadise cereyan ettikten sonra öğrenmek değil.
Sorunuzun muhatabı emniyet. Biz değiliz efendim.
Ben soru sormam, hesap sorarım.
Aslan Akbey'in hesabını bizden niye soruyorsunuz? KGT'den sorun.
Onun da sırası gelecek. Önce içimizdeki meseleleri bir çözelim.
Mesele çıkaran öldü Doğu Bey.
Aslanım, net ol. Siz mi öldürdünüz?
Hayır. Yürüttüğü operasyonların hiçbirisinin bilgisini, belgesini paylaşmadı. Kaç elemanı var, bunların kaçı büro, kaçı saha elemanı belli değil. KGT lağvedilmiş. Ancak KGT'ye verilen silahlar, mühimmatlar devredilmedi. Elemanlar başka birimlere kaydırılmadı. Buna başta siz olmak üzere kimse ses çıkarmadı.
Aslanın benim bilgim haricinde yürüttüğü hiçbir operasyon olmadı.
O zaman söyleyin bana, biriminde görev yapan elemanların listesi nerede?
Adamları mı öldürdü diyorsun aslanım? Ne diyorsun?
Hayır efendim. Bize gelen istihbaratlardan en çok ciddiye alınması gerekeni Aslan Akbey'in kurduğu gizli örgütle kimsenin bilmediği operasyonları yürüttü. Eğer ekibine ulaşırsak kimler tarafından öldürüldüğü bilgisine de ulaşırız.
Sokamadın mı kimseyi KGT'ye?
Soktum.
Bana makosenlerimi giydirdiniz. Artık KGT benim.
Efendim, devlet geleneklerimiz buna...
Devlet de benim. Gelenek de benim. Yenilik de benim aslanım.